Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Ne yapacağız? Buradaki şeye bineceğiz. Başlayalım. Hadi geç. Arkadaşlar biraz da size gezinelim demek istedik. Değil mi abla?
Hemen.
Birazdan hepimiz uçacağız. Arabaya gidiyoruz şimdi. Bir şey almaya.
Havadan çeksen çocuğum, öyle kamera mı tuttu?
Bazı kameracılar aşağıdan tutabiliyorlar ya. Ben de aşağıdan tutuyorum. Geldik. Araba sürelim mi çaktırmadan?
Derin Hanım için özel su.
Hadi gidiyoruz.
Havadan çek.
Trambolin
Aşağıdan çıkarsa ya.
Taktiravallide görüşürüz. Arkadaşlar gidiyoruz hadi. Geldik Allah'tan. Arkadaşlar Tahterevalli'yi görüyorsunuz. Şimdi biniyoruz. Abla bin. Ben.
Buraya koy. Böyle yaparsan ben nasıl göreceğim? Buranın tamamı görünüyor.
Bekle. Bekle. Şuraya koyalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Uçma zamanı. Hazır mısın? 1, 2, 3.
Evet.
Çok güzeldi arkadaşlar. Hadi. Hadi.
Ay nasıl ayağa kalktı öyle? Ben bunu kaldıramıyorum ama o beni kaldırıyor.
Hadi sen de.
YouTube kanalına böyle bir içerik yapmak. Ben kaldıramıyorum seni.
Ben de yapıyorum.
Ay ya.
Hadi. Bekle abla, ben de öyle yapacağım. Ellerimiz acıyor değil mi?
Ben böyle seviyorum.
Ellerim acıyor.
Yeah.
Hadi. Hadi.
Ben Doruk'u kaldıracağım diye böyle kendim kalktım. Aa, ben sana.
Arkadaşlar ben 1000 abone olduğumda kendi sözlerimle bir tane şarkı çıkartacağım.
Ve ortaya saçma sapan bir şarkı çıkar.
Hayır. Güzel.
Hadi devam.
Korona bitti sen hayır. Vallahi bum.
Ama ayakkabıma basıyorsun.
Bekle. Gel kalksana, kalk kalk. Kalk.
Ayakkabıma basma.
Arkadaşlar şimdi Tahterevalli'de başka bir yere gidiyoruz. Gel. Gel,
Geri gel.
İzin vermedi ya. Hadi. Hayır.
Bize kızıyorlar öğretmenim ama ben bilerek yapmıyorum. Ben kalkıyorum.
Arkadaşlar hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.